Merhaba arkadaşlar, Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizler için çok güzel mi güzel bir model yapacağım. Ee, hep beraber yapalım. Ben gördüm, çok beğendim arkadaşlar. Sizinle paylaşmak istedim. Ee, yazmam yeşil, ipim kök yeşili, koyu lila, kırmızı, koyu mavi. Dört tane rengim var. Bugün dört renkle çalışacağım arkadaşlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olun. Ee, arkadaşlar yorum atın, beğeni atın arkadaşlar. Ee, yorumunuzu, beğeninizi mutlaka bekliyorum. Ee, eğer kanalıma bir destek amacıyla e, bir yorum bekliyorum sadece, başka bir şey değil. Ee, bir yorum atın yeterli. Aboneler de zaten bildiğiniz gibi tamamen ücretsiz. Abone olun ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız hep beraber başlayalım. Arkadaşlar bir iki tane çiçeğimi yaptım. Böyle iki tane çiçeğimi yaptım. Ee, ara yollarda kuyumcu kafesi yapacağım. Böyle beş tane kuyumcu kafesi ara yollarına koyuyorum. Çiçeğimi de iki tane yaptım. Şimdi hep beraber bir çiçek daha da yapalım arkadaşlar. Şimdi bir zürafa yapalım. Bunu böyle katlayayım. Ee, ekranı kapatmasın. Bir zürafa yapayım. Zürafanın tepesine çıkalım. Aşağı yuvaya girelim. Bir zürafa da yapalım. Zürafanın içine girelim. Aşağı zürafaya girelim. Böyle kuyumcu kafesi oluyor arkadaşlar. Yandaki zürafaya gireyim. Zürafanın içine bir düğüm atayım. Yandaki zürafaya gireyim. Kuyumcu kafesimizi yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir zürafa yapalım arkadaşlar. Bir zürafa daha yapalım.
Zürafamın içine gireyim. Şimdi bir pırpır yapalım. Böyle. Ee, bir tane daha pırpır yapalım. Birazcık ondan küçük olacak. Şimdi tepeye bir düğüm atayım. İçinde pırpır yapalım. Bir pırpır, iki, bir tane daha yapalım. Üç tane pırpır olacak tepede. Şimdi aşağı yuvaya girelim. Aynı yuvada bir pırpır da yapalım. Böyle. Şimdi yandaki zürafaya giriş yapayım. Bir zürafa da yapalım. Zürafanın tepesine çıkış yapayım. Bir düğüm atayım. Aşağı yuvaya girelim. Böyle birkaç tane kuyumcu kafesi çiçeğin bu tarafında da yapacağım arkadaşlar. Tepeye bir düğüm, yandaki zürafaya girelim. Şimdi bir zürafa, zürafanın tepesine bir düğüm, yandaki zürafaya giriş yapayım. Bir zürafa daha, tepeye bir düğüm yapalım. Yandaki zürafaya giriş yapayım. Bir zürafa daha yapalım. Bu son arkadaşlar. Bu kuyumcu kafesi yeterli benim için. Şimdi aşağı yuvaya girelim. Bu ipimi keseyim. Böyle oldu çiçeğimin yeri. Böyle. Burada çiçeğimi yapalım. Arkadaşlar bu baştaki pırpıra en alttaki pırpıra ipimi takayım. Şimdi öbür pırpıra ipimi takayım.
Bu bunu birazcık küçük yapalım arkadaşlar. Böyle. Şimdi bu ortadakini boş bırakalım. Bir ikinci pırpıra ipi bağlayayım. Bu biraz ona göre büyük olacak. Böyle. Şimdi öbür pırpıra ipimi bağlayalım. Böyle. Şimdi tek katlı böyle zürafalar yaptım. Şimdi geri dönüş yapacağım. Bu ipler iki katlı olsun arkadaşlar. Böyle iki katlı oldu. Bunu da yapalım. Tepedeki de iki katlı oldu. Böyle. Şimdi en öncekine dönüş yapayım. İlk yaptığım şeye, zürafaya. Bu da iki katlı oldu. Şimdi böyle oldu arkadaşlar. Bunun içine giriş yapayım. Bu ipi de böyle katlayayım. Tam kenara doğru çekelim. Böyle. Şimdi bu fazla olan ipimi keseyim. Burada küçük bir pırpır yapalım. Kenara iyice çekelim arkadaşlar. Bir küçük pırpır yapayım. Böyle. Şimdi tepeye bir düğüm atayım. Aşağı yuvaya giriş yapayım. Arkadaşlar bu pırpırları çok küçük yapın. Böyle. Mecbur pırpır küçük oldu mu bu sinek kanatları biraz parmağınızı böyle yapın. Küçük çıksın. Bir tane de yapalım. Şimdi tepeye çıkayım, bir düğüm atayım. Yuvaya girelim.
Bir tane daha yapalım. Üç tane olacak arkadaşlar. Bu sonuncu. Şimdi bunun tepesine de çıkalım. Aşağı yuvaya giriş yapayım. Üç tane oldu. Şimdi ortadakine geçiş yapayım. Bir zürafa düğüm atalım böyle. Tam buraya yapışsın arkadaşlar, sıfırlansın. Şimdi küçük pırpır yapalım. Tepeye çıkalım. Yine aynı yuvaya giriş yapayım. Bir tane daha yapalım. Küçük pırpır. Tepeye çıkayım. Bir düğüm atayım. Aşağı yuvaya girelim. Şimdi bir pırpır da yapalım. Yine tepeye bir düğüm atayım. Aşağı yuvaya girelim. Aynı yerde bir tane daha arkadaşlar, tepedekinde dört tane sinek kanadı olacak. Ee, kenarlarda da üç tane olacak. Bu sonuncu. Küçük pırpır yapalım. Pırpırın tepesine çıkayım. Aşağı yuvaya gireyim. Biraz büyük oldu bu, bir daha çekelim. Şimdi yandaki zürafaya batıralım. Bir düğüm atayım. Böyle bir pırpır yapalım. Pırpırın tepesine çıkalım. Aşağı yuvaya girelim. Bir tane daha yapalım.
Tepesine bir düğüm atayım. Aşağı yuvaya giriş yapayım. Şimdi bir zürafa, bir pırpır daha yapalım. Ee, tepeye bir düğüm atalım. Aşağı yuvaya girelim. İki kere dolanalım arkadaşlar. Böyle harika durdu. Bunu keseyim. Birazcık da parmaklarımızla düzeltelim. Şimdi bunu son haliyle geri dönüyorum. Harika durdu arkadaşlar. Ben çok severek yaptım. Çok güzel bir model oldu. Gösterişli, zengin görünüyor arkadaşlar. Çok güzel bir model. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsiniz. Şimdi de yapan arkadaşlarıma kolaylıklar dilerim. Eğer buraya kadar seyretmişseniz bir yorumunuzu mutlaka bekliyorum. Böyle oldu. Bir de yazmanın üstüne getirelim. Böyle. Harika. Ee, bir de ters döndürelim. Ee, solda sağa giden arkadaşlarımız için böyle arkadaşlar. Ve yazmanın üstüne getirelim. Böyle oldu. Harika. Rengi de aslında birbirine yakışmış. Böyle. Ee, bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.